Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Göksel Gümüşdağ'da.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hocamız Emre Belözoğlu'yla yapacağımız basın toplantısına hoş geldiniz. Ben öncelikle burada 8 ay görev yapmış çok kıymetli, değerli hocamız Sayın Aykut Kocaman'a teşekkürle oldu. Kendisini tanımaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ve bizler de şahsım ve yönetim kurulum adına bundan sonraki futbol kariyerinde ve yaşamında Aykut Kocaman'a başarılar diliyoruz. O günkü manşetler belki Emre Belözoğlu futbolu bırakmalı diyordu. Artık yeter diyordu. Fakat biz kendisiyle konuştuğumuz sohbeti hiç unutmam. Sen bu takımda zaten Türk futbolunun en önemli oyuncususun. Gelmiş geçmiş en büyük oyuncususun. Burada da inşallah çok güzel anılar ekleyerek ikinci kez A milli takımına kaptan olarak çağrılırsın ve burada 100 milli yaparsın. İnşallah öyle vedalaşırsın diye bir temennim olmuştu. Ama kendisi de çok inandı, çok gayret etti ve futbol kariyerini burada 4 yıl takım kaptanlığıyla, Başakşehir'in gelişimiyle, Başakşehir'in futbol kulübünün gelişiminde çok büyük katkısı olan, uluslararası tecrübesiyle her zaman Başakşehir ailesine büyük değer kattı. Ve 4 yıl inanılmaz bir dönem yaşadık onunla. Ve arkasından da Fenerbahçe camiasına gidip orada da futbol hayatını çok onurlu, şerefli sonlandırdı. Şimdi Allah bize böyle güzel bir gün nasip etti. Emre Belözoğlu ile benim yakınlığımı bilirsiniz. Benim kardeşimdir aynı zamanda. Kendisi bu takımın teknik direktörü olarak başında Futbolculuğun üzerinde daha büyük başarılar elde edeceğine inanıyorum. Kendi evinde, ailesinin içinde. Dolayısıyla ekibiyle, kendi vizyonuyla inanıyorum ki aynı futbolculuğundaki son dönemindeki gibi burada da çok önemli başarılara yaşatacak ve buradan çok çok daha iyi yerlere inşallah nasip olacak. Göreceğiz hep beraber. Ben kendisine başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. 2023'e kadar kendisiyle minimum bir sözleşme imzaladık. İnşallah uzun yıllar gerek Başakşehir ailesine gerek Türk futboluna büyük katkılar sağlar. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum ve sözü Emre'ye bırakıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tabii benim için Medipol Başakşehir ailesinin farklı bir yeri olduğunu sonlandığını düşündüğü dönemde 35 yaşında buraya geldiğimde futbolu bırakmayı da düşünüyordum. Ama 4 sene sonrasında Fenerbahçe'ye transfer oldum. 40 yaşında A milli takım oynayacak kadar motive olmamda yegane sebep bu ailenin içinde olmaktı. Burada doğruları görmekti. Bana gösterilen sevgiydi. O yüzden bugün burada olmak benim adıma gerçekten mutluluk verici, gurur verici. Hayatımda hiç unutmayacağım anlardan bir tanesini şu an yaşıyorum. Futbolun içinde kalmak, futboldan sonra da en büyük hayalim bu ülkenin yetiştirmiş olduğu en büyük teknik adamlardan birisi olmak. Bugün bu ailenin içinde resmi olarak ilk defa teknik adam olarak sözleşmeye imza atmak benim için mükemmel bir duygu. Herkese teşekkür ediyorum. Bu imza aşamasında emeği olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz Emre hocamıza inanıyoruz. Futbolcuyken, kaptanken büyük başarıları imza attın. Tabii futbolcuyken bireysel. Şimdi yönetmek biraz daha zor ama evvelallah onun altından kalkarsın. Ben de inanıyorum ki gelecekte Türkiye'nin en iyi hocası olacaksın. Allah hayırlı uğurlu etsin.
İnşallah hepimiz için hayırlı olsun hocam.
Soru cevap kısmına geçelim isterseniz başkanım.
Peki, olur.
Evet, soruları alalım. Hilmi Bey buyurun. Mikrofon alabilirsiniz.
Hayırlı olsun kaptan, artık hocamız diyelim.
Hepimiz için, hepimiz için.
Başakşehir'de şampiyonluğu göremediniz ama şu an hep önünüze vizyon koyarak geliyorsunuz. Peki teknik adam olarak bir şampiyonluk vizyonu olacak mı? Yani o şampiyonluğu Takımda ama şampiyonluk görmek nasip olmamıştı. Teknik adam olarak bu konuşuluyor mu aranızda? Konuşuldu mu? Kısa bir süre oldu ama.
Tabii yani hayatta başarılar da, başarısızlıklar da bazen tabii ki iradeniz, çalışma isteğiniz, arzunuz şekillendirir ama hepsi nasiptir. Kulübün gelişiminde Sayın Başkanımızın da söylemiş olduğu gibi birçok isim gibi benim de katkım oldu diye düşünüyorum. O yüzden Başakşehir çıtayı gerçekten çok yükseğe çekti. Şampiyonluğu yaşadı Okan Hoca'yla. Abdullah Hoca'nın inşa ettiği, Okan Hoca'nın devam ettirdiği zorlu bir görev beni bekliyor. Aykut Kocaman gibi çok değerli futboluna, futbolculuğuna, daha sonra teknik adamlığına birebir şahit olduğum benim için de çok değerli bir insandan bu görevi devralıyorum. O yüzden sorumluluğum çok büyük. Belki insanların kafasında diğer takımlar gibi işte ligi ilk 10'da bitirmek, ilk 6'da, ilk 7'de bitirmek belli hedefler olabilir ama ben Başakşehir ailesini oynamak, Allah da nasip ederse Okan abiye nasip olanı futbolculuğumda yaşayamamış olduğumu teknik adam olarak yaşamak. Bunlar kolay değil. Ülkemizde çok büyük takımlar var, çok değerli teknik adamlar var. Ama ben burada kulübün genlerine hakim olan birisi olarak en azından oyuncu olduğum dönemde bunu çok iyi biliyorum. Burada başarı istenir, arzulanır, beklenir. O yüzden camianın da benden istediğini biliyorum. Elimden geldiğince bunun için mücadele edeceğim.
Mehmet Bey.
Sayın Başkan, sevgili Emre Belözoğlu, hayırlı uğurlu olsun. Pro lisans konusu ne durumda? Ekipte pro lisanslı hocamız var mı? Sizin pro lisans konusunda tamamlayıcı kurslar vesaire, onu merak ettim.
Tabii Türkiye'de pro lisans konusu çok fazla konuşuluyor. Özellikle ben hoca olmaya karar verdikten sonra çok konuşulmaya başlandı bu. İyi bir yere herhalde temas ettik. Söylemem gereken şu, ben futbol oynarken birçok oyuncu Türkiye Futbol Federasyonu bu hakkı tanımıyor profesyonel futbolculara. Diğer Avrupa takımlarında oynayan birçok oyuncu futbol oynarken de teknik adamlık lisansları, eğitimleri alabiliyorlar. Ne yazık ki benim ülkemde, kendi memleketimde futbolu geç bırakmak bu anlamda dezavantaj oluşturuyor. Sonuç itibariyle benim elimde A lisansım var. Futbol Federasyonu'nun da getirmiş olduğu belli kurallar var pro lisansa aday olmanız için. Onun doldurmak adına çok kısa bir sürem kaldı. O süre tamamlandıktan sonra pro lisans kursuna yazılacağım. Sizin de bildiğiniz gibi pro lisans kursuna girdikten sonra zaten pro lisanslı hoca olarak görülüyorsunuz. O problem de ortadan kalkmış olacak. Ama futbolcuyken de sahanın içinde özellikle son 6-7 senemde teknik adam gibi baktım hep oyuna.
Kendimi geliştirmeye, yanımdaki arkadaşlarımı geliştirmeye çalıştım. Yine aynı motivasyonla hayatıma devam edeceğim. Futbolculuktan çok daha zor bir mesleğe geçtiğim için bunun da gerçekleri var, tecrübe etmem gereken gerçekleri var. Bir an önce sahaya konsantre olup ekibimizde mutlaka isimler olacak. Daha sonra da zaten kimlerin olacağını söyleriz sizlere abi. Söylemek istediğim, evet pro lisansım yok ama Türkiye Ligi'nde mevcutta halihazırda Süper Lig'de de pro lisansı olmayan teknik adamlar da var takımlarının başında. Bunun da örnekleri olduğu gibi biz de bu yoldan bir başlangıç yaptık. Sonu iyi olsun. Lisansları bir şekilde alacağız ama inşallah başarılı, Medipol Başakşehir ailesinin hedeflerine uygun bir oyun oynatırız. Önemli olan benim gözümde, gönlümde bu.
Ahmet Selim Bey.
Hocam hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz yıl teknik direktörlük kariyerinize 10 maçlık bir girişle başlamışsınız ve 10 maçta 23 puan toplayarak iyi bir puan ortalaması ürettiğiniz çözümdü. Fazla orta sahalı bir sistemle. Bu yıl artık yeni bir başlangıç, teknik direktörünüze başka bir başlangıç. Nasıl bir Emre Belözoğlu izleyeceğiz? Nasıl bir futbol oynatacak? Bize bundan bahsedebilir misin?
Tabii yani futbola bakışımı sorarsanız yani hedefleriyle Medipol Başakşehir'in örtüşüyor. Her maçı kazanmak için oynayacak ve elinden geldiğince bunu takıma anlatmaya çalışacağım. Çünkü teknik adamlık biraz önce söylediğim gibi benim adıma yeni bir başlangıç. Futbolculuk bitti. Kariyerim fena bir kariyer değildi. Fena bir futbolcu değildim ama artık o bitti. O yüzden teknik adamlık adına kendimi geliştirmek ve bu anlamda oturduğum yerde tecrübe edinmek istiyorum. Futbolu çok iyi bilebilirsiniz. Ya da matematiği çok iyi bilebilirsiniz ama onu anlatmak başka bir yetenek. Onu oynamak istediğiniz oyunu kendi takımınıza, oyuncunuza anlatmak başka bir yetenek istiyor. Ben de bunda başarılı olabileceğime inanıyorum. Biraz önce de söyledim. Takımımızın genlerine uygun, mevcut kadrosunda güçlü bir kadro olduğunu düşünüyorum. Buna şahit oldum. O yüzden elimde çok iyi bir bence kadro var. Bunu değerlendireceğiz ve çok daha büyük hedeflere oynayabilecek. Şu anki konumu, durumu inşallah düzelttikten sonra hedeflerimiz net şekilde üstlere oynamak, pozitif, ofansif bir oynatmak istiyorum takımımı.
Deniz Bey.
Hocam hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Hepimiz için sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz daha doğrusu. Süper Lig'den birçok kulüpten teklif aldınız ancak uygun görmediniz, kabul etmediniz. Hatta milli takım düzeyinden de zaman zaman teklifler geldi, basına yansıdı. Başakşehir'i seçmenizdeki en önemli etken size göre neydi?
Evet, dediğiniz gibi teklifler oldu. Sağ olsun, hatta son güne kadar çok ciddi teklifler oldu. İlgilenen kulüplere, yöneticilere, herkese teşekkür ediyorum. Ama burada benim adıma öncelikle Sayın Başkan'ın varlığı, kendisinin dile getirmiş olduğu gibi abi kardeş ilişkimiz her şeyin çok çok daha ötesinde. Onun bir sözüne bakıyordu zaten bu ama aynı zamanda bu ailenin içinde olmak, kulübün içinde olmak, Başakşehir Kulübü'nü tanımam da onlardan, etkenlerden bir tanesiydi. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur her şey.
Başka soru var mı? Başka soru yoksa eğer imza törenine geçebiliriz. Buyurun başkanım.
Ben bir şey sadece hatırlatmak istiyorum. Belki cevap verirken unuttunuz. Tabii çok iyi bir kadrom var. Herhalde hoca kadrosunu da yarın veya öbür gün açıklayacaksınız. İyi bir kadrom var, sordular özellikle. Zannediyorum onu da herhalde yakın zamanda.
İnşallah bir iki güne kadar çıkarız başkanım.
İyi bir kadrosu var hocamızın. İnşallah o ekiple birlikte beraber açıklayacağız. Bir de temin şampiyonluk yaşamadı Emre Bey, İnşallah burada yaşar dediniz. Tabii ki inşallah yaşarız ama bizim şampiyon olmamızda da Emre Hoca'nın çok büyük desteği var. Dolayısıyla bu kulübün gelişimi, 8. sezondayız. 6-7 yıl sürekli Avrupa'yı kovalayan, sürekli zirveyi zorlayan, son 3 yıl hep şampiyonlukla geçen, şampiyonluğu yakalamaya çalışan bir takımın gayretiyle oluyor. Yoksa bir yılda şampiyonluk gelmiyor. Dolayısıyla o 4 yılında şampiyonlukta çok büyük emeği olmuştur. Hocamın teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Evet. İmzaları mı? Önce imzaları atalım sonra. Evet. Şöyle ben şurada anladım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Var mı arkadaşlar?
Hepimiz.
Bir tane kamera vereyim abi. Sonra ben bir de yönetim kurulunu alayım buraya.
Şöyle
2023 Emre. Başkanım biraz yukarı kaldırabilir miyim? Bir de yönetim kurulunu alalım. Buyurun.
Yönetim Kurulu Mesut Bey, Uğur Bey, Mustafa Bey, Ömer Bey, buyurun. Ömer gel. Sandalyeleri kaldırsınlar şöyle. Gel Ömer. Gel gel gel.
Ömer abi.
Mesut Bey.
Bunu kaldıralım, dursun baba.
Mustafa Bey.
Bu dursun başkanım.
Bunu kaldıralım mı yoksa? Durabilir mi? Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sizin için hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şuna da bir imza atalım beraber. Hatıra kalsın. Böyle hatıra kalsın.
Tarihi yazayım mı? Ben yazayım.
Sen tarihi yaz. Ben imzayı atayım. Sen de imzanı at. Evet. Hatıra olarak kalsın. Öyle mi? Bir de şöyle.
Gelmiş bulunmaktayız. Katılımınız için teşekkür eder. İyi günler dileriz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Bunu şeye, arşive koyalım bunu. Emre maskeni al Emre.